Evet, herkese selamlar. Bugün gidon nasıl boyanır bunun hakkında bir video çekeceğim. Böyle bir Wake marka bir gidon var. Ben bunu videodan önce birazcık zımparaladım. Yani daha ama tam zımparalamadım videoda da zımparalamak için. İşte ihtiyacınız olanlar kağıt zımpara. Şöyle bunun içinde su var. Şu şey yazdığına bakmayın. Bir adet ip. İpi de anlatacağım videoda. İki adet de zımpara kağıdı. Bu iki adet olmayabilir. Yani ben bir taneyle bu kadar yaptım. Gene devamını getirebilirsiniz. Bir adet de sprey boya. Arkadaşlar bu sprey boya kalitesiz, yani ben bunu ucuza aldım. Neden diye soracaksınız. Çünkü gidon kaliteli değil. Ben de öyle göstermelik bir video çekmek için kaliteli bir şey almadım. Sprey boya almadım ama siz yine kaliteli bir sprey boya kullanmanız iyi olur. Çünkü boya kalkması falan olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben zımpara işlemine biraz daha devam edeceğim. Burada şu şekilde önce bir güzel suyla ıslatıyorsunuz. Ardından zımparayla ilk başta hafif hafif şu şekilde zımparayla geçiyorsunuz. Ben buraları zaten hızlandırırım. Güzel çekiyorum. Arkadaşlar zımpara işleminde su çok önemli. Sakın susuz ne olur diye yapmaya kalkmayın. Arkadaşlar şimdi zımpara yaptım. Buraya çok şey yapmak istemedim. Zaten boyayı tutacak kadar şey oldu. Zımparalandı ama siz tamamen bu rengi alacak şekilde zımparalarsanız iyi olur. Bu arada yaparken balkonda falan yapın çünkü boyalar çıkacağı için çok kirlenecektir veya dışarıda yapabiliyorsunuz. Şimdi ikinci işleme geçelim. Arkadaşlar şimdi sprey boyayla mat siyah boyayacağız. İlk önce sprey nasıl boyayacağınız hakkında bilgi vereceğim. Bana doğru çeksin oradan. Şimdi boyarken sakın bas bırak yapmayın. Gel gel yan yapın. Bas bırak yapmayın. Şöyle bir mesafe, şu kadarlık mesafeden bu şekilde bastığımı farz edin. Aynen bu şekilde bakın. Bu şekilde boyayacaksınız. Yani bas bırak yapmayın veya anladınız işte siz. Ve hep aynı yönde boyayın. Şimdi ben başlayacağım, arasını uzaklaş. Bu arada yapmadan önce güzelce çalkalayın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi akma olayı da bu sayede en aza inmiş oluyor. Tam bir şekilde boyadık. Şimdi üstte ben yavaş yavaş sen yukarıdan geriden üste doğru çek. Gel şuradan çek. Şöyle. Gel şöyle şuradan çek. Arkadaşlar bir de boyayı asla tek kat yapmayacaksınız. Kuruduktan sonra bir kat olarak daha yapacaksınız. Ben şimdi ilk katını yapıyorum. Şimdi şuradan. Biraz buradan olmadı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kısımları güzel bir şekilde yaptım. Boyadım. Şurada küçük bir akma olayı oldu. Orayı yanlış yaptım. Birazcık aktı. Artık olacak kadar. O kısma zaten elcik geleceği için orası çok önemli değil. Al tekrardan.
Oh, all of the bitches exotic, cars robotic, we go retarded. Hop in the foreign, don't need the top. When I get home, I need the top. Louis Vuitton when I leave the house. She got an ass and I grease them out. She wanna twerk when I leave the house. Gucci the belt and don't leave it out. Yeah, I got standards. Ooh, diamond near Flanders. Ooh, ooh, Kool-Aid jammer. Cookie pack on camera. Yeah, yeah. I got standards. Diamond near Flanders. Ooh, yeah. Kool-Aid jammer. Cookie pack on camera. Yeah, yeah. She wanna twerk on my chain, get in that brain, swerving your lane. I fuck a knock off a bonnet. I had to get it, I want it, honest, yeah. Private jet, Nike tech, she up next. When you a boss, don't take a loss, count up a check. Soul plate, never late, go on dates. When you get up, they hate. Diamonds, they drip like a lake. I leave a 10, K flip a 8, nigga, I skate.
Arkadaşlar evet, boya bitmek üzere. Ben bir tane boya almıştım. Yetmeyeceğini yeter diye düşündüğüm için.
Nigga, I got standards.
İlk sadece bir kat oldu. Ben tekrardan boyadım.
Diamond near Flanders, ooh, yeah.
Bir kat aldım.
Kool-Aid jammer, cookie pack on camera, yeah, yeah.
Şimdi şimdiye kadar şey yapıyorum. Bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.